Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çılgın Açılışlar Seri 2'yi çekiyoruz. Daha fazla bu videolardan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben çok heyecanlıyım. Bugün satranç oynamadım. Hemen bir başlamak istiyorum. Evet, D5. Şimdi E5 oynayabiliriz. B5 oynayabiliriz. Bence B5 oynayalım. A6 ve fil B7'den gelişelim. H5 H4 H3. Evet, H3. At F6. Şimdi bu atı açmazı aldık. Çok garip açmazı aldık. Bu piyon süremiyor. Bu piyonu süremiyor. At D2 gelişebilir. Aa, çok garip ve güzel bir konumda kaldığımı düşünüyorum şu an. Aa, rok mu? Ve bu beni gördüğünüz ilk videoysa size şöyle kendimden ufacık bahsedeyim. Ben Amerika'ya 1,5 aydır falan geldim babamın projesiyle. İşte böyle vlog tarzı şeyler çekiyorum. Amerika'da gördüğüm yerleri falan çekiyorum. Bu tarz şeyleri seviyorsanız like atıp abone olabilirsiniz ve kanalımı takip edebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız da videoları hızlı görebilirsiniz. Evet, şimdi burada at F6 ne kadar doğru? At F6 bunu sürdü. Direkt buna çakasım geliyor ya. Bilmiyorum. Hiç istemiyorum tempo kaybetmek ama. Şimdi geri çek ya, boşver. Belki C4 sürüyor sonra F5. F5 bunu aldırıp at F6 koyabiliriz. Koyabilirdik. Buraya gel sonra. Çok garip geldi ya. Artık bu fil bir canavar. Onu herkes görüyor zaten. Bir bilmiyorum, fille de bu piyonu alabilir. Şimdi almadı. Şimdi bu atı bir yerde kullanmamız gerekti. Şimdi bunu aldıktan sonra alalım o zaman piyonu. Çok ama şimdi de bu kalenin önü açıldı işte. Satranç ya. Aklıma garip bir şey geldi. Fili buraya koyacağım. Çok garip bir şey geldi. Kaleye gelir belki. Kaleyi buraya gelmesi gerekiyor zaten. Başka güzel yer yok. Şimdi bu atı istesek böyle. Belki böyle çok çılgın olabilir oyun ya. Şu an öyle güzel dağıttık ki oyunu. At F3 oynayamıyor şimdi. Çünkü bu kalenin önü kapanıyor. At G5 falan var. Kaleyle bu A. A'da direkt basitçe. Bilmiyorum. Biz de alalım. Adam neyi alacak şimdi? İki seçeneği var. Almasa zaten kolayca atla da G ile alacağım. G ile almak daha hoşuma gitti. Atı buraya geldi işte.
Bunu ne yapacağız? Fille almak çok hiç doğru gelmedi. Kaleyi buraya gelsek mat olur. Kaleyi buraya gelmemiz gerek o yüzden. Kaleyi buraya gelmezsek böyle bir mat var. Şimdi böyle alsa mesela sonra artık yok ya. Çok şey kaçıyor, fazla kaçıyor. Şimdi burada göstereyim hemen size bu konuda. Mesela kaleyi G6'ya gelseydi mesela atla böyle mat edecekti. Çok şık gerçekten. Kaleyi buraya geldik. Şimdi atla şah çekerse kaleyle alıyoruz. Basitçe. Bunun amacını gram gram anlamadım. Atla alamıyorum, G ile alamıyorum. Bunun olayı ne? Atla alalım. Her şeyin önünü açalım artık. Evet, kaleyle mi çakacağım? G ile çakıyorum. Vezir gelirsem de alıyorum. Yani kaleyle almasam. Bilemedim ya. Kazanç gibi gözüküyor bu. Bir piyon. Bir piyon yani bu konuda öyle karışık ki nereden geldi ya? Onu analiz edelim bir dakika. Önce şu maç bitsin. Evet, bir de çaktı. Kalite fedası da yaptı. Almadı da. Ha, şimdi amacı alırsak şimdi burada fille alacak. Kaleye geçelim C8'den. Alırsa G ile alacağız. Mecburen. Zaten E ile almaz kimse. Burada vezir burada. Yani vezir burada olmasa bile yani burada E ile kimsenin alacağını sanmıyorum. Evet, kale. Şimdi bu fili buradan çekebilirsek aklıma nasıl şeyler geliyor. E6. Gelişelim taşlarımız. Zaten buraya gelmesi hiçbir şey efekt etmiyor. Etkilemiyor. Biz şu an at istiyoruz. Aa, atı beleş verdi. Şimdi kaleyle bunu da istiyoruz ve bunu da istiyoruz. Oo, çok güzel, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Video çok güzel oldu gerçekten. Veziri piyon alamıyor. F3'e, yani vezir F3'e gelebilir, vezir E1'e gelebilir ama ne fayda? Hiçbiri fayda etmiyor. Vezir F3'ten buradan da şah çekemiyor. Kale de var. Buraya da inse ne fayda? Artık ondan sonra bir şeyler oluyor. Yok, bu konunun imkanı yok yani. Ha, işte azıcık şuna dikkat etsek bitiyor her şey. Evet, vezirleri kolayca değişmeyi istedik. Değişmek zorunda. İmkanı yok. Şimdi kaleyi bu attan da çıkaramıyor artık. Bu atı at F3 G5 nereye doğru? Ay bir de böyle bir konuda süremiz bitmesin. Evet, bunu da yedi. Al, gel, gel, her şeyi engelle. Hop, yavaş, piyon çok gitti.
Evet, her şeyini engelledim götürün. Abi adam piyonları nasıl sürüyor? Evet, süresi bitti ama yani bu maç süresi bitmedi. Yani gerçekten güzel oynadık bence. Şimdi bu maçı bir analiz edelim. Bekleyelim şu şeyleri. Birazdan geliyorum. Evet, geldim, analizi hemen açtık. Bekliyoruz. <laughs> Hala bekliyoruz analizin çubuğunun dolmasını. Evet. Geldi. D4 kitap analizi. 4 hatamız var gibi gösteriyor burada. Şu report bir bakalım. Analiz yani maç analizine. Benim daha fazlaymış. Ha, hatam çılgın açılış denediğimiz için. Benim kaç tane? 9 tane hata var yani doğru olmayan ya zayıf hamle. 3 tane doğru hata, bir tane kazanç kaçırmışız. 7 tane çok iyi. İşte 21 tane de en iyi hamlemiz varmış. 6 tane de iyi hamlemiz var. B5 kitap hamlesi bu. Aslında A6 en iyisiymiş. Fil V7 F4 H H5 iyi hamleymiş. H4 iyi hamleymiş. H3 iyiymiş. Garip oldu. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Evet, at F6 en iyisiymiş. Burada C5 bilmiyorum yani C5 çok hoşuma gitmemişti. C5 evet, vezir E2 en iyiymiş. C5 at G5. Burada at F6'ya çekmek istedim çünkü bu atı gelseydim bu tarz şeyler yok muydu? Buna ne varmış? Çok merak ettim. Bir bakalım. Analiz ne diyor? At D F6 mı? Bir dakika. Buna ne oynayacağım ki ben? Yani siyah ne oynayacak? Bekliyoruz. Evet, D alır E5, F alır E5, C çarpı D4, C çarpı D4 mü? Abi yapma, ben burada bir şey oynanmaz ya. Bunu normal bir insan oynayamaz. C5 iyi diyor, at G5, at F6, E5 en iyiydi ve C4. Burada ne ki hata? A, E6'ymış. Şimdi buradan mat istiyor. Almak zorundasın. Alırsan da böyle alıyor. Biraz kötüymüş. Aldık. O aldı. Fil bu da yanlış hamleymiş. Şuna bakın, analiz kaç geride diyor.
Evet, bu onun ilk hataları rakibin ve evet, bundan sonra yine yanlış hamle yaptı ve artık burada rakibin kazancı kalmadı. Evet, fil D2 zaten en büyük hatasıydı. Aslında bu geride kalmamızın nedeni, eksi 7 falan demesinin nedeni açılıştan dolayı biraz da. Ve artık burada kolayca fil D5 alınca kale D2 burada çok kolay kazandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bugünlük bu kadar yeter diyorum. Bu tarz videolardan daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Seri 3 de gelecek hemen. Bu seri 2. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.